Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.
Buradan da şeye bağlayayım o zaman. Şimdi kadın basketbol takımı işte Euroleague'de 3. oldu. Bir anda yine eleştiriler. İşte başta bazı arkadaşlar olmak üzere.
Ya, hayır ben onu eleştirmiyorum. Başka bir şey.
Hayır şöyle getireceğim.
Üçüncü olmasını eleştirmiyorum ben.
Ben açıklayacağım.
Tamam.
Müsaade et, açıklayacağım.
Bu bölüm biraz sert geçecek.
<laughs>
Ya gerçekten sert geçecek.
Ben kalkayım.
Açıklayacağım.
<laughs>
<laughs> Benlik bir şey yok.
Sana da kalkan gibi. Şu bareti getirsene aşağı.
<laughs> Kalem malem alın abi.
<laughs> Fatih. <laughs>
Buradan bir şey olur falan. Bardakları toplayalım.
Benim esperantosumu dökmeyin.
Aman abi. Bardaklara da bir şey olmasın.
Onun dışında <laughs> şey karışma.
Bardaklar da güzel.
Şöyle işte hemen böyle üçüncü olunca bir hayal kırıklığı oluyor yani. Oradan geleceğim işte. Vay efendim bu takım başarısız da bilmem ne de işte skandal böyle şey mi olur? İşte bu kadar para harcanıyor, şampiyon olacaksın falan. Ya orada Final Four'da bunlar var yani. Hani ben öyle bakıyorum en azından.
Tabii canım.
Yani Final Four'a gitmek zaten başlı başına bir başarı.
2 senenin de şampiyonu canım bu takım yani.
Başlı başına. Yani her branş için söylüyorum bunu.
7-8 senede de Final Four'da.
Şimdi her branş için söylüyorum.
Evet. Hani yok şampiyonluk da 2 senede üst üste oldun şampiyon.
Yani erkek basketbolda da, erkek basketbolda da, kadın basketbolda da, erkek voleybolda da, kadın voleybolda da bu yatırımların karşılığı galiba erkek voleybol bu sene iyi gitmiyor.
Yok o da kupa voleyi aldı.
Ha ama genel ligde galiba iyi.
Al. Erkek voleybolun yatırımı o kadar yüksek değil zaten.
Evet değil galiba. Dolayısıyla iddialı olduğun işte sponsorlukların yapıldığı, paraların harcandığı branşlarda Final Four. İşte bakıyorum şimdi Fenerbahçe Beko ikinci oldu, normal sezonu ikinci bitirdi. Çok yüksek ihtimalle Final Four kalacak. Ben inanıyorum. Çünkü seyrettim bu sene aşağı yukarı. Bütün maçlarını seyrettim hemen hemen. Real Madrid'de Paris'te iki maçta da yendi. İkisinden biri gelecek playoff'ta. Real Madrid'in bazı sakatları var ama Paris'te ters takım zorladı ama yine
Paris'te ters takım ya.
İkisini de iki maçta da yendik.
Fenerbahçe evet yani ev sahibi avantajıyla yakın olan Final Four'a yakın taraf Fenerbahçe Beko gibi görünüyor.
Halleder. İnşallah.
İşte şuradan bağlayacağım. Çağrı'nın bir şeyi var. İşte Çağrı şöyle bakıyor mesela. Ya bu branşta, bu şubelere çok paralar harcanıyor. Ve bunların bir geri dönüşü yok mali olarak da.
Sen o yüzden bana sordun yayın öncesi sen ne düşünüyorsun diye.
<laughs> Ha, kamuoyu mu? Şey mi?
Ben de diyorum kamuoyu yoklaması
Hayır.
Ha, ben
yaptı.
Hayır.
buradaydım.
<laughs> Tarafsız kaldım.
Ne yapıyorsun?
Benden habersiz ya
Abi bir şey
<laughs>
yanına
yönlendirmedim.
Bir şey de demedim. Bak o kadar da profesyonelim, anladın mı?
Ya evet sen hiçbir şey demedin hakikaten.
mı çekmeye çalıştın?
Ya, yok yok ben önden bileyim de ne tarafa meyletecekti önden.
<laughs> Bak hep ortadayım abi farkındaysan. <laughs>
Ya şöyle benim bakışım şu. Birincisi Fenerbahçe bu arada bir saniye kaç kaç? Kazanmışız Galatasaray voleybolda da finale çıkmış
Evet.
Ne oldu, fikrin değişiyor mu?
Fenerbahçe. Hayır bak şimdi söyleyeceğim.
<laughs>
Şimdi orada da mesela eleştirildi. Yani ben şunu anlamıyorum. Ya sen şöyle bakıyorsun.
Ha, ben şöyle bir ha, tamam söyle.
Sen bu paralar, ben bitirmemişim. Sen diyorsun ki bu paraların bu kadar harcanması bu branşlara doğru değil. Bunun futbola aktarılsa, futbolda çok daha başarılı. İşte Galatasaray'dan daha kaliteli kadrolar, daha çok para harcanan için kurulur diyorsun. Ben de şöyle, ben sana bırakayım sonra. Ben diyorum ki Bu branşların da potansiyeli var ve Fenerbahçe bir spor kulübü. Fenerbahçe, ben şunu görmekten mutluluk duyuyorum. Fenerbahçe'nin işte olimpiyata sporcu göndermesinden mutluluk duyuyorum. Fenerbahçe'nin Euroleague'de, Avrupa'nın en büyük basketbol organizasyonunda en söz sahibi 2-3 takımdan biri olmasından, işte o Ataşehir'in her maç 10-12 bin full kapasite oynamasından, o ambiyanstan, işte kadın voleybol takımının, kadın basketbol takımının hep Avrupa'da zirveye oynamasından, ama birinci olur ama ikinci olur ama oralarda olmasından. Yani bundan mutluluk duyuyorum. Bunları izlemekten de keyif alıyorum. Ve şuna inanıyorum. Buraları kıstığın zaman oradan save edeceğin parayı futbola yatırdığında da çok bir şey değişmeyecek. Çünkü arada böyle 100 milyon eurolar, 200 milyon eurolar oynamayacak. Oynayacak olan 15 milyon, 20 milyon. Yani bir oyuncu parası gibi bir şey olacak ve futbolda bu paralar çok şeyi değiştirmiyor. Yani Paris Saint-Germain yıllardır kaç 100 milyon euroları harcıyor.
Tabii.
Manchester City sadece bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Dünyanın en çok para harcayan kulüpleri. Futbol biraz daha farklı. Basketbolda ama 20 milyon euroluk bir bütçe ayırdığın zaman Avrupa'da söz sahibi bir takım kurabiliyorsun. Doğru oyuncuları da bulursan, doğru koçla birleştirirsen.
Evet.
Ben o yüzden futbola, o paraların futbola aktarılmasına karşıyım. Ben bu şekilde devam etmesi gerektiği kanaatindeyim. Sözü sana bırakayım.
Ya benim bakış <laughs>
Sizin de 4 dakikanız var şu an.
<laughs>
<laughs>
ya benim bakışım şu. Ben Fenerbahçe'nin bu branşlara yaptığı amatör diyoruz da aslında onlar da profesyonel de işte ağız
Evet. Öyle geçiyor yani.
Ciddi para da kazanılan
alışkanlığı aynen. Evet.
Öyle geçiyor
bazı.
Evet ama öyle geçtiği
ama işte.
Evet.
için amatör branşlara yaptığı yatırımın başarı olarak karşılığı aldığını düşünüyorum ve alıyor da.
Genel adı.
Kadın basket takımı bu sene Final Four'da tam yarı finalde elendi de ondan önce 2 sene üstte şampiyon.
Hı hı.
Erkek basket takımı bu ülkeye Anadolu Efes'ten daha önce Euroleague'i getirmesi zaten başlı başına büyük bir olay yani. Anadolu Efes bu ülkedeki en bence köklü basket kulübü Anadolu Efes'tir. Şey olarak.
Ya uzun yıllar lokomotifliğini yaptı diyelim.
Yani aynen. Yani eskilik tarihi olarak belki diğerlerinden Fenerbahçe'den Galatasaray'dan daha yenidir ama Avrupa'da ilk zaferleri Anadolu Efes göstermiştir.
Evet. Tabii tabii.
Ama ona rağmen Fenerbahçe'nin daha sonra yaptığı atılımla Euroleague'i getirmesi zaten başlı başına çok büyük başarı. Onun dışında da iki tane daha finali var. İşte bu sene de inşallah Final Four'da olacak. Voleybol takımı zaten Türkiye Voleybol Ligi Avrupa'nın en pahalı, en iyi ligi. Onda zaten geçen sene şampiyon, yine şimdi az önce finale yükseldi. Ben karşılığını başarı olarak alıyor. Ben şunu düşünüyorum. Madem bu branşlar bu kadar çünkü bak bunlar da sadece Türkiye değil, uluslararası çapta başarılar kazanıyorsun. Bunlar bu kadar önemliyse o zaman niye Fenerbahçe taraftarı mutsuz? Çünkü bu ülke her ne kadar ülke voleybol ülkesiyiz falan desek de ya da basketbol bir dönem bazı dönemlerde milli takım performansına göre popüler olsa da Futbol ülkesi. Ve futbolda başarı gelmeden diğerlerine herhangi bir başarı olmanın o branşlarda da hak ettikleri etkiyi yansıtmadığını düşünüyorum. Ve şunu da söylüyorum. Galatasaray'la şu anda bütçemiz kafa kafaya diyelim. Biraz bizimki daha önde olabilir. Ama mesela 20 milyon, 20 milyon bazen öyle bir oyuncu doğru kullanırsan çok iyi bir oyuncu da alabilirsin 20 milyona. Yani 20 milyon 30 milyonluk bir fark olabilir diyorsun ya. O farkla da yeri gelir. Bir de ben demiyorum ki hep böyle olsun. Ama birkaç sene yani Fenerbahçe en azından bir şampiyonluk falan görene kadar futbolda bazı şeyleri de rayına oturtana kadar amatör branşlardan biraz gazını kesse ne kaybedecek? Zaten mesela voleybolda kadınlarda Avrupa Kupası kazandın. Erkeklerde daha alt kupayı kazandın. 2014'te. Hem de aynı gün kazanmışlardı kadın erkekte.
Hı hı.
Kadın baskette ben artık herhalde en son bir Türkiye'de 3 sene önce 4 sene önce Türkiye'deki yarı finalde mi finalde mi ne kaybettik dedim herhalde bu takım daha hiç şampiyon olamayacak. Ondan sonra 2 sene 2 kere üst üste aldın. Yani orada zaten hani tatminse orada zaten insanlar şey olarak tatmin oldu. O bırak.
Devam, ben niye vites küçülteyim ki?
Futbola biraz daha şimdi şöyle bir fark var. Sen rakibin kadar para harcasan da kafa kafaya kadro kursan da onlarda olan bazı avantajlar sende yok. Bu avantajları da hep anlatıyoruz mesela.
Şu an siyasi program moderatörü gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Buyurun Sayın Ertaş, siz ne diyorsunuz?
Yani <laughs> o yüzden yani bakın şu laf çok şeydir. Fenerbahçe her şeyi eksiksiz yapmalı. Galatasaray eksiksiz yapmasına gerek yok. Kör topal idare eder.
Ben bu tartışmaya nokta koyacağım şimdi çünkü. Net bir şekilde söyleyeyim. Fenerbahçe tüzüğünün madde 3. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedef ve ilkeler doğrultusunda zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirmek, sporun evrensel değerleri olan sevgi, dostluk, eşitlik ve barış ilkeleri çerçevesinde gençleri spora yönlendirmek. Bu yani yapılan yatırımlar gençleri spora yönlendirmek. Nitekim voleybolun bu kadar gelişmesinde de Fenerbahçe'nin, hatta olimpik sporların bu kadar gelişmesinde de Fenerbahçe'nin payı var. Gençleri spora yönlendirme gibi bir görevi var birincisi kulüp tüzüğünde.
Tamam, o olsun.
Ya bir şey soracağım.
İkincisi,
Gençleri spora yönlendirmek için en iyi takım kurmana gerek yok ya.
lütfen. Ben sizin sözünüzü kesmedim Çağrı Bey, lütfen.
Ama en iyi...
Fenerbahçe'nin bu branşlarda en büyük rakipleri mesela esas saçma olan şeyler bunlar. En büyük rakipleri firmalar abi.
Hiç tartışmasız Sayın Ertaş, lütfen ben de sizin sözünüzü kesmedim.
<laughs> Tamam.
Madde C, faaliyette bulunduğu spor dallarında yurt içinde ve yurt dışında düzenlenen özel veya resmi yarışma, turnuva ve organizasyonlara katılmak, çeşitli spor dallarında yarışmalar düzenlemek ve bu faaliyetleri gerçekleştirmek için amatör, profesyonel ve olimpik spor şubeleri kurmak. Şimdi bu spor şubelerini kurup atıl olarak da bırakabilirsin. Bu spor şubelerini değerlendirip benim çocuğum gibi, başkasının çocuğu gibi Fenerbahçelilerin ya da herhangi bir takımı tutmayan veya başka takım sempatizanı olsa da ya bu branşta çok iyi bu kulüp diyerek, bu takım diyerek oyuncuları, o gençleri spora yönlendirecek bir yatırım da yapabilirsin.
Bu takım.
Fenerbahçe'nin futbola yaptığı yatırım zaten fazla.
Fenerbahçe futbola 20 milyon euro daha yatırsa 20 milyon euro daha kötü kadro kuracak belli ki. Çünkü Fenerbahçe
Ben de o fikirdeyim işte. O yüzden
Bir şey söyleyeyim.
mevcutuyla zaten Fenerbahçe kötü kuruyor.
Siz ama o zaman siz tamamen şey yapıyorsunuz.
Bak Fenerbahçe'nin kafadan Fenerbahçe'nin bak şöyle düşün.
Kadro yani siz o zaman şöyle tam bunu savunabilirsiniz ama o zaman şartlardan şikayet etmemek lazım değil mi sizin dediğinize göre?
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele etti değil mi? UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final kalan takımların bütçelerine bakalım. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın bütçelerine bakalım.
yarısından azdır.
Bodo Glimt'ten daha fazla harcıyor mesela Fenerbahçe.
Herhalde.
Veya işte Plzen'den daha fazla harcıyor. Sen Fenerbahçe için söylüyorum. Bak Galatasaray'la futbolda
Ama Rangers'ta 10 kişiyle 80 dakika oynadı. Gol yemedi Bilbao'dan.
tamam.
Bak o kadar da kolay değilmiş Rangers'ı yenmekte mesela.
Olabilir. Kolay, tamam ben kolay demiyorum.
Ama işte bunun parayla alakası yok işte.
Abi
O da
Parayla alakalı değil abi.
şu
zaten tam senin dediğin bu.
İşte Rangers'ın bütçesiyle senin bütçen aynı değil.
değil tabii. Onlar çok daha ucuz.
Demek ki kolay olmaması, Rangers'ı yenmeyenin kolay olmaması senin ayıbın.
Orada doğru.
Çünkü sen daha fazla para harcamışsın ve hala kolayca
Aynen.
Ya tam da Bilbao'da çok daha pahalı bir takım değil mi?
yenemiyorsun. Tamam olabilir ama bu bak
Yenemedi ama 10 kişiyle. Tamam eler muhtemelen de.
İşte ben de onu diyorum zaten, parayla olmuyor futbolda. Sen 20 milyon
işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama senin şey cümlene takıldım ben.
euro, 30 milyon euro daha fazla harcasan da olmayacak.
Daha kötü kadro, 20 milyonluk daha kötü kadro kuracak diyorsan o zaman geçen sene hakemler niye diyorsun o zaman?
Daha yani hayır bugün bak bugün aldığın yaptığın yatırımı daha bu 15 dakika önce tartıştık. Tarihin Fenerbahçe Spor Kulübü'nün tarihinin en büyük bonservis yatırımını gitmeli ya da gitmemeli diye tartışıyoruz. Bu bir transfer başarısızlığıdır bence.
Tabii.
Yani o yüzden burada 20 milyon euro daha olsaydı belki 20 milyon euroluk bir yatırımı daha burada belki gitmeli mi gitmemeli mi diye tartışacaktık. Fenerbahçe'nin futbol açısından elde ettiği bütçe şu an şampiyon olması için kurulacak kadro açısından yeterli bir bütçe.
Yeterli bir bütçe.
Bunu kurarsın kuramazsın ayrı bir tartışma. Bunu kurduğun zaman şampiyon olursun olamazsın o da ayrı bir tartışma. O da bence yönetimsel anlamda çözülmesi bir gereken bir konu. Ama sen voleyboldan kıstım, basketboldan kıstım, atletizmden, bokstan kıstım. Boks sporu Fenerbahçe boks sporunda çekilse Fenerbahçe olimpiyata Türkiye olimpiyatlara sporcu gönderemez neredeyse.
Aha.
Yani boks sporunun temelini Fenerbahçe oluşturuyor ve çok çok uzun zamandır.
Ya boks zaten o kadar yüksek maliyet olan bir spor değil ama onu kastet.
Fark etmiyor 300, 500, 600 bin lira.
Ama genele topladığın zaman hepsi işte bir total bir şey çıkıyor.
Hepsini topladığın zaman bunları çıkarttığın, hayır, bunları küçülttüğün ya da çıkarttığın zaman futbolda başarılı olacaksın anlamına gelmiyor.
Tamamen çekilsin demiyorum ben. Şimdi Galatasaray bir şey tamam bir şey söyleyeceğim. Galatasaray yok mu o sporlarda? Boksta olmayıp ya boksta olimpik sporları demiyorum ama voleybolda var.
Çoğunda küçüldü. Çoğunda küçüldü. Tamam, çoğunda küçüldü.
Senin en büyük rakibin Galatasaray. Bu ülkede spor Galatasaray Fenerbahçe rekabetinden ilerler.
İyi de hayır, bugün en büyük rakibin Vakıfbank abi. Eczacıbaşı şeyde voleybolda Galatasaray 3. sırada gelir. Hatta Türk Hava Yolları zorluyor bence Galatasaray'ı.
Tam tamam işte ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin 4-5 yıllığına hani hemen şampiyon olamayabilirsin. Ama 4-5 yıl boyunca 5 yıl boyunca sen Türkiye Ligi'nin en pahalı, en bütçeli kadrosunu oluşturursan eninde sonunda bir istikrar ve şampiyonluk şeyi yakalarsın. Fenerbahçe 5 sene dese ki ben futbola Yatırımını arttıracağım. Diğer şubelerden biraz kısacağım. Öyle böyle öyle böyle. Yani her sene 5 milyon, 10 milyon artık ne kadar. O istikrarı yakaladıktan sonra Türkiye Ligi'nin her zaman 5 sene boyunca en pahalı kadrosunu oluşturursan eninde sonunda şampiyonluk ve hatta istikrarlı bir şampiyonluk dönemleri başlayabilir. Bir de abi siz şimdi sadece bir sene üzerinden diyorsunuz.
Son 4
20 milyon, senede 20 milyon. Ama 2 senede o 40 milyona çıkacak. 2 senede
ama son, sen öyle bakma öyle. Tamam aynı şey o zaman sana başka yönden getireyim. Son 4 sezonunda Fenerbahçe'nin ödediği bonservis bedeline bak. Gayet yeterli bir bonservis bedeli.
Aynen.
Elde ettiği bonservis bedeline bak. Gayet yeterli bir bonservis bedeli. Fenerbahçe'nin futbol bütçesiyle alakalı amatör branşlardan kısarak elde edeceği paranın hiçbir katkısı olacağını düşünüyorum. Bu tamamen psikolojik.
işte acaba o para ne kadar? Bir de onu bilmiyoruz.
Bak bu ne kadar olursa olsun.
Bir de bak onu bilsek ben...
Bak ister 10 milyon euro, ister 100 bin euro, ister 20 milyon euro fark etmiyor.
Hı hı.
Ne kadar olursa olsun. Çünkü Fenerbahçe Spor Kulübü'nün temel amacı zaten sporcu yetiştirmek. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün temel amacını benimsiyorsa Fenerbahçeliler bunu konuşalım. Ama Fenerbahçe'nin temel amacının futbolda şampiyonluk olduğunu düşünen varsa ki bu bir düşüncedir ve saygı duyarım. Buna şöyle diyebilirsin.
Abi
Futboldaki şampiyonluk sana camia olarak taraftar kitlesini çoğaltan en büyük unsur diyebilirsin. Buna da çok büyük saygı duyarım. Okey. Ama futbolun amatör branşlardan kısılarak gelen paradan bir anda şampiyon kadro kuracağını ya da daha başarılı kadro kuracağını da bana inandıramazsın. Çünkü bunu bana inandırabilmen için Fenerbahçe'nin tıpkı işte hatırlarsın Aziz Bey'in son dönemlerinde işte Karavayev'i alabiliyordu. Sol bek alacak, aman nereden kıssak şunu mu satsak sol beksiz giriyoruz sezona. O dönemki parasal sıkıntıları yaşıyor olması lazım. Fenerbahçe parasal sıkıntı yaşamıyor.
yok şu anda yaşamıyor.
Harcıyor.
Fenerbahçe'nin bütçesel herhangi bir sorunu yok. Ha, borcu var mı?
Harcıyor.
Var. Borcunun kapanması gerekiyor mu? Gerekiyor. Ben hatta şu yorumu da yapmıştım. Madem şampiyon olmayacağına inanıyorsun, o parayı oraya harcayacağına Fenerbahçe futbolu git borcunu kapat.
Bari borcu kapat. Evet.
Zaten sürekli artıda olduktan sonra düzgün yapılanmayla, daha doğru tercihlerle, daha derine inerek oyuncu araştırarak belki daha doğru kadro kurabilirsin. Fenerbahçe futbol takımının bütçesi yetersiz değil abi. Fenerbahçe futbol takımının bütçesinin yetersizliğinden dolayı Fenerbahçe şampiyon olamıyor değil. Fenerbahçe futbol takımının şampiyon olamamasının sebeplerinden bir tanesi saha dışındaki etkenleri çözememesi. İkincisi de oyuncu tercihlerinde yanlış yapması ve istikrar sağlayamaması.
Ya şöyle bakalım.
Bu kadar basit.
Şöyle bakalım, bir oyuncu söyleyeceğim. Osimhen. Yer değiştir.
Evet.
Ne olur?
Bak Skriniar'da değiştirdin oldu.
Tabii. Yer değiştirmene gerek yok. Osimhen'i almasaydı Galatasaray bu sene
Ya da.
Ya da
olamazlardı.
Yani demek
Skriniar'da oldu mesela. Sen gittin Cuesta aldı onlar. Sen Skriniar aldın.
ki parayla ilgili bir şey değil yani. O oyuncu tercihiyle ilgili, ne bileyim işte o oyuncuyu getirebilmek başarısı,
Ne bileyim bir de
Ne kadar ödedi?
kabiliyeti.
bana şöyle gibi geliyor.
Cuesta'ya ne kadar ödedi Galatasaray?
Anlatabiliyor muyum?
Bir de bana şöyle bir şey
Galatasaray Cuesta'ya ne kadar ödedi abi?
7 mi ne ödedi?
geliyor.
6 mı?
Sen de Skriniar'a 10 milyon euro civarında bir şey ödeyeceksin yani.
7 mi?
Yönetimler için şöyle bir şey oluyor amatör şubeler. Futbolda başarısızlık olunca amatör şubelerdeki başarıyı biraz öne çıkartıp orayı, yani bazen birazcık Fenerbahçe'nin tek hedef, tek odağının futbol olması lazım bir süre gibi geliyor bana.
Sahiplenirsin abi. Sahiplenirsin abi. Abi bu şey gibi. Bak bu şey gibi. Tek hedefinin futbol olması gerekiyor. Bu şey gibi. A takım şampiyon olamadı. U19'da şampiyon oldun. Abi kim ipler U19'u? Onu söyleyen 2 ay sonra abi biz altyapıdan oyuncu yetiştiremiyor muyuz bu oyuncuları alacağına kadar alttan en başarılıydı bu takım. Bak bunların hepsi bir yorum refleksi ve o kalıplaşmış yorum refleksleri maalesef Türkiye'de.
Abi bizde bence şöyle bir şey var. Basketboldan anlamadığı için çoğu <laughs> yönetici.
Tabii.
Mesela Fenerbahçe Beko Gerardini geldi işte.
Karışmıyorlar.
O yönetiyor, hani CEO'su var.
Evet evet.
İşte koçuyla beraber.
Daha profesyonelce yönetiliyor. Amatör branş daha profesyonelce yönetiliyor.
Tabii. Yani nasıl işte Obradoviç geldiğinden beri orada bir rayına oturdu işler. Kendi kendine.
Yani spor.
Ha bir sene 15 milyon euro oluyor bütçesi sponsorluk gelirlerine göre. Bir sene 18 oluyor.
Bu arada bu branşlarda Fenerbahçe'nin amatör branşlardan keserek elde edeceği herhangi bir futbol başarısı yok.
20'ye çıkıyor, 15'e düşüyor.
Çünkü sponsor anlayışı ona, yani oraya yapılan sponsorluk anlayışı da amatör zihniyetle yapılan sponsorluk anlayışı.
Ya benim bakış açım şu. Şimdi Fenerbahçe'nin basketbol takımına, voleybol takımına sponsor olan bir firmanın Fenerbahçe futbol takımında da sponsor olacak bir şey bulabileceğini düşünüyorum. Göğüs olmaz, omuz olur, bir şey olur. Yani
Ama çoğu öyle zaten.
Baba
Var yani.
ya Fenerbahçe basket futbol takımında boş yer kalmadı diyorsun sen o anlamda.
Basketbol.
şöyle sponsor
Hem basketbolda hem futbola sponsor olan bir sürü firma var şu an Fenerbahçe'de yani.
var. Mesela ben sana Aras'tan örnek vereyim. Aras'ın kurucusu ciddi bir Fenerbahçeli. Sonra hanımefendi kızı da başına geçmişti şirketin. O dönemde de o da ciddi bir Fenerbahçeli ve onlar da kadın basketbola sponsor olmuşlardı. Ama futbola da sponsorlukları vardı. <coughs> Yani otobüs geçerken futbol otobüsü orada da bir sponsorluk.
Ya.
Yani sponsorluğu şöyle satıyorlar.
Tabii.
İşte Fenerbahçe futbol, hani baştan gidelim. Fenerbahçe futbol takımının sponsorluk alanları var. İşte göğüs var, kol var, şort var, şort arkası var, konç var, işte kenarlar var, sağ kenarlar ve sen paket paket satıyorsun.
Paket gibi mi satıyor?
Diyorsun ki ya sen buraya atıyorum 6 milyon euro verdin. Ben sana sağ içinde 4 dakikalık led de vereceğim diyorsun. İşte sponsorluk şurada bir pano da vereceğim. İşte deri ağzında şöyle bir pano da vereceğim diyorsun. Onu paket halinde satıyorsun. Fenerbahçe o paketlerin hepsini sattıktan sonra branşlara geçiyor. Diyor ki yani şimdi mesela X firma ben 10 milyon euro yatırım yapabilirim diyor. Diğeri ki ben 1 milyon euro yatırabilirim diyor. O da Fenerbahçeli, o da Fenerbahçeli. Ben de sponsor olmak istiyorum. Okey diyor, biz bir futbolu bitirelim. Futbol bitiyor. Ondan sonra atıyorum şeye geliyorlar. Fenerbahçe'nin basketbol isim hakkına geliyorlar. Ha, Beko şunu söyleyebilirsin. Otokoç sponsor Fenerbahçe. O da bir sonuçta Koç Holding sponsoru. Beko da bir Koç Holding firması. Otokoç Atıyorum 10 milyon euro veriyorsa Beko'nun Fenerbahçe Beko'ya verdiği isim hakkını oradan alalım. Onun üstüne de onu koyalım. Olmuyor abi zaten. Zaten bir firma olabiliyor. O zaman Beko olur, Otokoç olmaz. Oradan kaybedersin. Yani burada oradaki sponsorların verdiği paranın
O zaman senin dediğine göre zaten daha fazla para alma şansı yok futbol takımının.
kendi sponsorluk değerlerini, yani buradaki 6 milyon euro, 10 milyon euroyu, buradaki 2 milyon euroyu, buradaki 1,5 milyon euroyu daha yukarı çekebilirsin ama yine tek firma olur.
Yani
Yani oraya sponsor olan firma zaten diğerlerinde de küçük küçük oluyor ya da basketbola sponsor olan futbola küçük küçük yatırım yapıyor. Hepsini ben futbola yükleyeyim diyemeyeceğin için sponsorluk alanın ve rayici zaten aşağı yukarı belli olduğu için şöyle diyebilirsin o zaman. Ben dünyanın en zengin insanıyım. Mesela Elon Musk, ben dünyanın veya Jeff Bezos, ben dünyanın en zengin insanıyım. Fenerbahçeliyim deli gibi. O Fenerbahçe Spor Kulübü'ne stad ismi hakkına sponsor olacağım. Ne kadar vereceksin? İşte 10 milyon euro. Ben hayır 10 milyon euro, 1 milyar euro düşünüyorum dedi. Olmuyor abi o işler öyle yani 1 milyar euro düşünüyorsun, yapıyorsun. Bu işe izin vermiyor zaten.
peki
Bak mesela Paris Saint Germain'e izin vermediler. Qatar Airways olmaya çalıştı. Dediler ki olmuyor arkadaş çünkü bunun rayici belli, sen bunun üstünde payı veremezsin diyor.
tamam, burayı anladım. Peki şunu sorayım. Fenerbahçe'nin şu anda amatör branşlarda eksi vermiyor mu dernek şeyinden? Yani tamamen sponsorla mı dönüyor?
Tabii borçlanıyor. Yo. Veriyor.
Veriyor değil mi?
Veriyor.
Futbolda eksi vermiyor ama.
Futbolda da eksi veriyor. Şu an mesela eksidesin abi.
Veriyor abi, nasıl vermez ya?
Futbolda bir şekilde benim karşılıyor diye biliyorum.
Yok. Şu an futbolda da eksi veriyor.
Yani çünkü bilet satışı daha şeyli falan yok.
Yok öyle değil. Öyle değil. Ya Fenerbahçe'nin borçlanmasının temel sebebi amatör branşlar değil. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı.
Fenerbahçe borcunun temel sebebi futbolu kötü yönetmesi. Fenerbahçe'nin borcunun sebebi Fenerbahçe Beko'ya yapılan, ki kendisi de yapmıyor bunu. Yani Fenerbahçe'nin Beko'nun bütçesi 30 milyon eurodur. 20'sini Beko karşılıyordur. 10'unu Fenerbahçe Spor Kulübü karşılıyordur. Afaki konuşuyorum.
Hı hı.
Okey. Ama yani çoğunluğu zaten sponsor karşılıyor. Bu amatör branşlardaki kayıp böyle ah keşke yapmasaydık da futbolda biz 10 sene şampiyon olurduk kaybı değil. Bu yanlış değerlendiriliyor ve söylüyorum hep bunlar kalıplaşmış yorumlar ve refleksler Fenerbahçe Spor Kulübü'nde de oluyorsun yani.
Spordaki hizmeti ayrıdır. En tepeye yarışacak mesela Beşiktaş Galatasaray'da spor sonuçta hizmet ediyoruz diyorlar ama yarışmacı diyorlar.
İşte edemedikleri için bazı branşları kapatıyorlar.
Yarışmacı takımlar. Ya da yarışmacı olamıyorlar. Ben bir de tabii şuradan geliyor insanlar. Ya kardeşim diyor. Biraz da ben hani kongresi <laughs> olmayan taraftarın sesini ya şimdi şöyle mesela Beşiktaş'la Galatasaray bu kadar niye mesela onlar neden o zaman hiç bu işlere girmiyorlar gibi bir soru oluyor.
Ya söyle söyle. Senden daha fazla para kazanıyorlar mı sponsorluk açısından?
Mesela Beşiktaş senden daha fazla sponsorluk elde ediyor mu? Beşiktaş'ın finansları senden daha iyi mi?
Değil.
Değil işte.
Harcama limitleri neredeyse yarı yarıyaydı.
Galatasaray'a bak. Tam Galatasaray'la kıyaslarsan.
Son 10 yılda daha fazla şampiyonluğu var ama Beşiktaş'ın.
Tamam.
Mesela Galatasaray'la kıyaslamaya okeyim. Galatasaray belki daha fazla para alıyor ama sen de belki daha iyi yönetiyor, daha iyi oyuncu tercihi yapıyor. Yani onu da kabul etmek gerekiyor. Bir de yani futbol yönetiminin sadece salt finansal parayı verdim, en iyisini aldım meselesi değil ki.
Yok, ben şunu soruyorum. Galatasaray neden mesela amatör branşlara sence para ayırmıyor da?
Ama bu bir yönetim tercihi.
Amatör branşlara para ayırmayarak Fenerbahçe'den çok uç bir noktaya gelmedi ki. Harcama limitine bak, aşağı yukarı aynı noktadalar.
Ay yönetim tercihi bu.
Hatta Fenerbahçe'nin harcama limiti daha yüksektir.
Ünal Aysal harcadı mesela, Avrupa şampiyonu oldu Galatasaray'da.
Mesela kadın basketbolda harcamayı düşürdüler.
Şimdi sadece sponsorla karşılanıyorsa bu gelirler orada
Sadece sponsora karşılanamıyorum. Çoğunlukla sponsora karşılanıyor.
Çok büyük bölümü karşılanır.
harcamayı düşürmesinin avantajı ne oluyor bir kulübe? Galatasaray'ı da bırak, X kulübü.
Uğraşmıyor abi. Uğraşmıyor. Oradaki rekabette sponsor bulmakla uğraşmıyor. Şimdi sponsor bulmak da kolay bir iş değil şimdi. Şey değil.
Değil.
Özellikle Euro'nun, doların bu seviyelerde gezdiği bir ortamda ben 10 milyon euro, 5 milyon euro sponsor bulacağım dediğin andan itibaren rakamlar 200-300 milyon TL'ye çıkıyor yıllık. Yani bunu amorti edersiniz, vergiden düşersiniz meselesi de o kadar kolay olmuyor. O nedenle sponsor bulmak ayrı bir sanat. Yani şimdi bu işi futbol için %100 odaklı yapma meselesi var.
Doğru doğru kesin.
Şimdi Fenerbahçe bunun çoğunluğunu ama yapıyor zaten.
İşte ben biraz o kafadayım. Ben biraz %100 futbola 5 sene falan odaklanması lazım.
Ama odaklanıyor zaten. Fenerbahçe bütçesel anlamda futbolda sıkıntı yaşasa söylediğin, yani desek ki ya adam alamıyorsun abi, orta sahada adam yok ya, bu basketbola Eric McCollum'un transfer edeceğine veya basketbola şunu getireceğine,
Yani şu anlamda diyorum abi. Abi camiayı psikolojik olarak da yürüyor. Mesela Ergin Ataman'la bir şey oluyor, bir polemik oluyor. Camianın enerjisi oraya odaklanıyor.
sen spor kulübüsün abi.
Böyle ya işte bence bir süre ben onu da diyorum.
Herkes şununla övünüyor muydu abi?
Sadece para, bu arada sadece para olarak demiyorum. Yani birazcık odağının sadece futbol olması gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe.
Şununla herkes övünüyor muydu? 3 Temmuz sabahı Aziz Yıldırım sabah 6'da evine baskın düzenlenirken kürek yarışına gitmeye hazırlanıyordu abi.
Kürek yarışlarına gidecekti evet. Aynen.
Bu adam ülkedeki bu ay fark etmiyor olmasan da olur abi.
Futbolda şampiyon olduğunda olur.
Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım 20 yılda kaç kere şampiyon oldu? Kaç şampiyonluğu?
6.
6 galiba.
14 yıl olamamış abi. 14 yıl boyunca olamadığı bir dönemde Fenerbahçe olimpiyat tarihinde neredeyse üst üste 20 sene en çok sporcu gönderen kulüp oldu. Gidip orada boksta madalya kazandığında, atletizmde final yarıştığında, Ersu Şaşma daha hiç girmediğimiz neredeyse
Basketbolda, voleybolda.
Hı hı.
hiç bulunamadığımız finallere çıktığımızda o gururu yaşıyorsan, bak ben bunu önemli önemli buluyorum.
Aynen.
Ben buradan gençlerden taraftar kazanıyor musun sence bu başarılarla?
Bu çocukların abi bugün okçuluğun Türkiye'deki ilgisi Mete öncesi ve Mete sonrası olarak değerlendirilebilir mi?
Ya hayır. Ben taraftar kazanıyorum Fenerbahçe.
Hayır.
Sence bu başarılarla kazanıyor.
Şimdi okçuluk taraftar kazandıysa Mete öncesi ve Mete sonrasında, bak abi.
Abi okçuluk taraftar değil, voleybol sever değil.
Bir adam, bir çocuk Fenerbahçe'nin futbol dışı başarılarıyla taraftar oluyor mudur?
Abi kazanıyor. Kazanıyor. Kazanıyor.
Olur, niye olmasın ki?
Şimdi bir kız çocuğunu üst üste sen futbol maçına değil de kız çocuğunu üst üste kadın voleybol maçına götür. O da Fenerbahçeli olur.
Her sene şampiyon olsun.
Hiçbir sıkıntı olmaz abi.
<laughs> Her şey yapıyor.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet öyle.
Evet, olur yani, niye olmasın ki?
Evet öyle olabilir.
Yani ben çocuğumu futbol izletmektense her sene basketbol maçına götürsem Fenerbahçeli yapmakta hiç sıkıntı yaşamam yani.
Aynen. Kesinlikle.
Burada odak Fenerbahçe futbol yönetiminde iki şey var ya. İki var. Bak bu sportif branşları kapatarak çözülecek bir iş değil. Kapattığın zaman da bu sorun.
Kapat demiyorum canım ben de zaten.
Hayır, küçüldüğün zaman da çözebileceğin bir iş değil.
Ha.
Birincisi yapı denilen şey senin söylediğin ve çözeceğim dediğin şeyi çözmek. İkincisi de doğru
En önemlisi o zaten.
Doğru tercihler yapmak.
tercihleri yapmak. Bu kadar basit abi.
Ben de son şöyle Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu yıllarda kadro kalitesi yapı mapı yine oluyordu.
Ya Samatta'ya 3 milyon euro verme abi mesela.
Hakikaten bazen rakibin iki katı kadro kalitemiz oluyordu. Bazen şampiyon oluyorduk, ona bazen olamıyorduk. Yani ona rağmen bazen olamıyorduk.
Samatta'ya 3 milyon euro verdin abi sen gidip. Bak 120'ye yakın oyuncu transfer edildi.
Ama o dönemlerden son dönemde transferler daha iyi yani.
Tamam, bak son 3 yılı fena değil. Ben de beğeniyorum. Son 3 yılı fena değil. Ama 120 oyuncu transfer edildiği bir yerde bizim paramız yetmedi demek bana garip geliyor.
Tabii tabii.
Senin paran yetmiş, imkanın da olmuş. 120 tercihten sen belki 35 tercihini doğru yapmışsın. Geri kalan 90 tercih nerede?
Peki teşekkür.
Teşekkürler Çağrı Bey.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkürler Ertaş Bey. İkna ettin mi?
Kendi tarafına çekemedim.
Yok çekemez. Zaten bilmiyordum. Ben de almazdım. Bu konuyu açmazdım ben. Bu ne?
<laughs>
Bu senden beter çıktı.
Yok
Estağfurullah.
<laughs>
biz <laughs>
Yok ya ben şeye çok karşıyım. İkincisi de bu Kanarya Boğa mevzusuna da çok karşıyım.
Kanarya bu anne.
Abi Fenerbahçe'nin sembolü Kanarya'dır.
Ha.
Bu size belki çok erkeksi, çok viril gelmeyebilir. Ama o Cihat'tan geliyor. Kaleci Cihat'tan geldiği için de senin tarihinin simgesidir.
%100 Kanarya'ya katılıyorum.
Kadıköy Boğası.
İkisi de olabilir bu arada.
Abi olmasın. Niye ikisi de olsun ya?
Ben bir tane çocuklara yönelik Fenerbahçe kitabı yazmıştım. Orada ikisini de kullandım kapakta.
Tamam olay bak.
Hem havada hem karada falan diye karides.
Boğa Kadıköy'ün simgesi.
<laughs>
o başka bir bakış açısı.
Boğa Kadıköy'ün simgesi. Kanarya Fenerbahçe'nin simgesi.
Evet.
Tabii tabii. Ben de ona katılıyorum. Cihat'tan, Arman'dan geldiği için insanlar şey yapıyor ama onun üzerine binlerce tezahürat yazılmış, binlerce hikaye yazılmış.
Cihat Arman'dan geliyor abi. Ha.
Ama bir ara 1950'lerde de Fenerbahçe'ye bir ara aslanlar deniyormuş. Ama bu başka bir tartışma olsun.
Ya abi.
Onu kapatalım.
<laughs>
Bu arada Euroleague'i kazandığımızda da bayağı sevinçten ağlamıştım.
Onu başka bir programa alalım.
Futbolda sevinçten ağladığım başka bir şampiyonluk var mı diyorum. Sevilla'yı elediğimiz zaman bir de ağlamıştım sevinçten. Bir de bak Euroleague kazandığımızda. Yani ben de öyle amatör branşlara çok karşı falan
Bakalım
Yok yok karşısan değil.
değilim yani.
Yani sadece şey argümanı bence doğru değil. Oradan kısarsan burada başarılı olursun. O denklem doğru değil bence.
lig maçlarıyla çakışacak gibi duruyor ama umarım Abu Dhabi'de Final Four'da gideriz, orada izleriz Fenerbahçe'yi, Beko'yu.
İnşallah. İnşallah. Yine Ergin Hoca ile karşılaşma ihtimali var bu arada. İkisi de geçerse yarı finalde
Tabii çok
Tabii.
denk geliyorlar çünkü.
çok yüksek ihtimalle kalır Panathinaikos.
Bu arada Efes'le oynuyor Ergin Hoca'da.
Evet.
O da enteresan bir eşleşme.
O da enteresan bir eşleşme.
Yani Anadolu Efes Panathinaikos eşleşmesi.
Efes de çok formda. Hem Fenerbahçe hem Efes son 10 maçta ligin en formda iki takımı.
Efes toparladı. Anadolu Efes de toparladı.
Bir dahaki hafta da Panathinaikoslu kardeşlerimi, onlar da Basketbola çok para harcamaktan futbolda çok geri düştüler ya.
Şimdi senin söylediğini acaba Marka TV'de Real Madrid'li birisi söylüyor mu?
<laughs>
Arkadaş Real Madrid basketbol takımına o kadar para harcıyorsunuz.
Ya kardeşim onlar şampiyon oluyor ama şimdi. Panathinaikos söyleyebilir bak, onlar da bayağıdır şampiyon olmuyor.
Bu sene olamıyorlar.
Ama hayır hayır.
Mesela Real Madrid bu sene şampiyon olamayacak muhtemelen.
Hayır, tamam bir sene olmasın canım, her sene olacak değil ama Panathinaikos'u bak Panathinaikos her sene yok bak Panathinaikos çok benzer örnek.
Şampiyonlar Ligi kazanamayacak. Ama alışmış kudurmuştan beterdir. Evet, her sene Şampiyonlar Ligi olur.
Bayağıdır olamıyorlar şampiyon futbolda ama baskette de gayet iyiler falan. En son Avrupa
Ama
Ama ikisi galiba farklı şirket hatta.
şampiyon.
şöyle farklı, başkanları farklı ve birbirlerinden hiç haz etmeyen bir ikili.
Evet, ikisi farklı şirket. Evet, ikisi farklı şirket.
Ha bu da var değil mi?
Futbol kulübü başkanı ve
Öyle bir belki de öyle bir şey lazım.
Olympiakos galiba aynı ama onu da bilmiyorum.
basketbolun başkanı.
Tam emin değilim ama basketbolda ve futbolda farklı Panathinaikos bildiğim kadarıyla.
Farklı farklı. Kapatıyorum, ağzınıza sağlık.
Tamam.
Teşekkürler.
Biraz tartışmalı.
Vefa Küçük gibiydim ya şu an.
<laughs> Özellikle bu bölüm biraz tartışmalı geçti.
<laughs> Kendimi Vefa Küçük gibi hissettim.
Esperantos'un sunduğu Burası Kadıköy'ü noktalıyoruz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.